Arkadaşlar merhaba. Tüpraş'ın bilançosuna bakacağız. Yıl sonu bilançosuna. Evvela bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey arkadaşlar çeyreklik. Şu ses kontrolüne bakayım. Yine ses böyle cırız cırız çıkmasın. Onun için iyi, ses kontrolümüzde herhangi bir problem yokmuş. Evet arkadaşlar. Nakit döndürme süresi de dahil burada gördüğünüz her şey çeyreklik. Nakit döndürme süresine bakalım. Bir yıl önce eksi bir yetmiş dörtmüş. Ee, şu anda eksi sıfır nokta yetmiş dokuz, yani üze, uzamış arkadaşlar. Bir önceki çeyrekte eksi sıfır nokta doksan yediymiş. Her iki çeyrekte de uzamış. Bu hoş bir şey değil. Yani Tüpraş'ta e, ama uzama var. Sonuçta eksi çalışıyor ama eksi çalışması güzel arkadaşlar. Ama uzama var. Evet, net işletme sermayesinde herhangi bir eksiklik var mı? Yokmuş. Şu anda yeterli. Orada bir problem yok. Azalsa da yeterli. Onu da söyleyeyim. Azalmış ama yeterli arkadaşlar. Ee, reel anlamda da azalmış net işletme sermayesi. Ama yeterli şu anda. Net borç yok. Ancak nakitlerde üç milyar kadar bir e, azalma var. üç milyon kadar. üç milyar mı? Milyon mu ya? elli altı milyar. Tabii üç milyon e, üç milyar, üç milyar evet. üç milyar kadar bir azalma var arkadaşlar. Ee, borçlu değil şirket ama nakitler reel anlamda azalmış mı? Evet. Öz kaynakların yüzde yirmi üç nokta beşinden on dokuz nokta birine e, gerilemiş. Nakit akışında problem yok şu anda. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yatırım yapmış mı? Yok arkadaşlar. Rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. beş milyarlık bir çıkış var ama rutin dışında değil. Stoklar yüzde beş nokta elli oranda azalmış. Yabancı para pozisyonu iki milyar yedi yüz altmış milyondan eksi üç milyar iki yüz elli yedi milyona e, düşmüş. O da öz kaynakların eksi bir nokta on beşine, yani bir nokta on beşine denk geliyor. Dolayısıyla e, çok büyük bir oran değil. Eksi ama büyük bir oran değil. Dolayısıyla dövizdeki hareket şirketi fazla etkilemez. Etkinlikleri ortak karar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Esas mesele burada faaliyetlere bakacağız. Şimdi evvela faaliyetlere bakmadan önce şu dört çeyreğe bakın ne görüyorsunuz? Bir de şu son çeyreğe bakın ne görüyorsunuz değil mi? Rakamlardaki azalmayı görüyorsunuz. Evet. Hasılat bir yıl önce her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde dört yüz yirmi beş hasılat yaparken bu oranda şu oran seksen altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrek seksen üçmüş. Dolayısıyla geçen senekinden bir hayli aşağıda, bir önceki çeyrekle de hafif biraz iyi, stabil sayılır. Ama bir yıl öncesine göre çok ciddi bir performans kaybı var arkadaşlar.
Favök'a bakalım. Yine dört çeyreğe bakın şöyle. Bir de şöyle bakın. Ne görüyorsunuz? Müthiş bir azalma. Zaten geçen sene e, her yüz liralık öz kaynağı yüzde elli iki nokta elli yedi oranında FAVÖK üretirken şu anda bu oran dört nokta otuz bire gerilemiş. Bir önceki çeyrek altı otuz altıymış. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş arkadaşlar. Net kâra bakacağız. Net kar geçen sene yüzde yetmiş beş nokta sıfır beşten bir nokta doksan altıya gerilemiş. Bir önceki çeyrekte üç nokta otuz üçmüş. Dolayısıyla burada da ciddi bir gerileme var. Sadece hasılatta çeyreklik hafif bir toparlanma var. Ancak FAVÖK'te ve net kârda gerileme var arkadaşlar. Şöyle bakarsak yıllık olarak on sekiz milyar kar elde etmiş. O da öz kaynaklarının yüzde altı nokta otuz ikisi, çok çok düşük bir oran. O büyüklükteki bir firma için arkadaşlar. Onu size belirteyim. Geçen sene ne yapmış? Mesela geçen sene aynı çeyrekte bakın aynı çeyrekte elli üç milyar dokuz yüz elli bir milyon e, net kar yazarken şu anda bu oran kuşa dönmüş arkadaşlar. Bu en kötü performanslar performansından biri olmuş. Üçü saymazsak gördüğünüz gibi e, keza FAVÖK da öyle değil mi? Şirket niye bu kadar e, en büyük etken neymiş? Faaliyet dışı gelir giderden gider kaydetmiş. üç milyar dokuz yüz milyon. Başka ne kaydetmiş? E, parasal e, pozisyonlardan dolayı bir milyar dokuz yüz, bir de ertelenmiş vergiden iki milyar dokuz yüz seksen altı milyon da vergi ödemesi yapmış arkadaşlar. E, onu da size söyleyeyim. Burada da vergi daha önce vermediği vergiyi de vermiş. Dolayısıyla bunlar da net kar üzerinde olumsuz baskı yaratmış. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesini. Geçen sene bu zamanlar yüzde yüz seksen altı büyüyen şirket şu anda on beş büyümüş. Neden? Burada enflasyonun etkisi vardı zaten. Saçma bir şeydi yani, bu büyüme hormonluydu. Şu anda gerçek büyüme işte on beş sıfır beş, bunun aslında büyümemiş. Buradaki büyümedeki etkili olan şey yeniden değerlendirme yapmış on beş doksan dokuz. Bu olmasa zaten eksi olacaktı. Ama olmayacak mı? Tabii ki olacak arkadaşlar. Yani enflasyon varsa yeniden değerlendirme yapılır. Yıllık büyümeye bakalım. Yıllık olarak geçen sene yüz kırk dört nokta yediden yüz kırk bir nokta üç puan bir gerileme olmuş. Bir önceki çeyrek yüz yirmi ikiymiş. Yıllık büyüme bir önceki çeyrekten iyi olsa da bir yıl öncekinden hafif geride kalmış. Ee, tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı iki on sekizmiş. Şu anda on dört. En düşüğünün altı nokta kırk dört katı.
En düşük piyasa değeri defter değeri sıfır seksen ikiymiş. Şu anda sıfır doksan birde, o da en düşüğünün bir nokta on bir katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi eksi, maalesef anlamlı değil. Ee, sevgili arkadaşlar, eksi büyüme kaydetmiş bir yılda. Nereden? İşte bakın defter değeri yüz elli kırk dörtten bir yıl içerisinde yüz kırk altıya gerilemiş. Bundan dolayı burası da eksi olmuş. Fiyat hareketine bakarsak yüz seksen dokuz nokta yetmiş yedi zirve fiyatı, zirvesinden yüzde yirmi dokuz nokta yetmiş aşağıda. Bir yıl önce yüz kırk bir lira yirmi kuruşmuş, oradan alan da yüzde beş nokta beş aşağıda, bir de enflasyon tekmeyi vurmuş. Bir önceki çeyrek yüz kırk bir lira on kuruşmuş, oradan da beş nokta beş aşağıda. Şu anda fiyat yüz otuz üç lira kırk kuruş. Bakalım bundan sonra ne olacak? Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Soyut bir kavram. Bak, şirketin getirisiyle faiz ve enflasyon getirisini kıyaslayıp şirkete bir değer biçeceğiz. Evvela geçmişe, sonra geleceğe bakacağız. Şimdi bu geçmişte kalan bilanço. Eğer her şey böyle devam etseydi Tüpraş'ta üç yüz seksen iki lira anasının ak sütü gibi helal olurdu. Neden? Bakın fiyatı değiştirelim, göreceğiz ne demek istediğimizi. Gördüğünüz gibi getiriler eşit olacaktı değil mi? Dolayısıyla üç yüz seksen iki lira da anasının ak sütü gibi helal olacaktı. Veya büyüme kırk dokuza kadar düşseydi biz yine aynı şeyi mi konuşacaktık? yüz kırk bir lirada kırk dokuz olsaydı. Evet, getiriler yine eşit olacaktı. Biz yine aynı şeyi konuşacaktık. Geçmiş verilere bakarken bakarsak e, Tüpraş'ın hakkı üç yüz seksen iki. Ama bu geçmişte kaldı. Geleceğe ne yapar bu? E, bize geleceği göstermez. Ama gelecek hakkında fikir verir. Bakalım gelecekte ne olmuş? Yani biz ne bekliyoruz? Bakın şu öz kaynak büyümesi eksiye dönüşmüş değil mi? Bakalım ne beklemişiz? Bir önceki çeyrek tahminimize bakacağız evvela. Bakalım ne beklemişiz? Ben yüz yetmiş dokuz lira altmış beş kuruş defter değeri beklerken gerçekleşen yüz kırk altı lira kırk yedi kuruş olmuş. Benim beklentimin yüzde on sekiz nokta beş aşağısında bir performans göstermiş. Şimdi defter değerim yüz kırk altı kırk yedi. Ben bir sonraki çeyrek yine uçuk kaçık bekliyorum iki yüz üç lira. Büyüme yalnız otuz beş nokta otuzdan yıllık büyüme on sekiz yirmi üçe gerileyecekmiş. Fiyat yüz otuz üç lira kırk kuruş, benim bulduğum değer iki yüz beş lira otuz dört kuruş. Ancak bu iki yüz beş lira otuz dört kuruş yetmiş iki gün sonraki fiyat. Buradan ne yapacağız? yetmiş iki günlük faizi çıkaracağız arkadaşlar. Bunu çıkarttığımızda yüz kırk sekiz lira anlık değerde iskontoyla beraber yüz otuz üç lira, şirkette yüz otuz üç lira. Bu kadar basit. Yani e, bu fiyat Tüpraş için pahalı değil.
Benim anlayışım bu. Ucuz mu? Ucuz olduğunu da söylemiyorum. Peki sen buradan alır mısın? Yok. Ben de buradan almam. Niye? E ben zaten herkes benim huyumu biliyor. Ben cimri bir adamım. Hiçbir şey değerinde almam. Değerin altına düşerse uygun seviyelerde Tüpraş'ta pozisyon almaktan çekinmem. Ancak e, geleceğe yönelik beklentiler aşağı yönlü olduğu için oradan belli bir iskonto almadan e, Tüpraş'ta pozisyon almam. Ancak buralarda elimde varsa buralarda da Tüpraş'ı satmam. Bu kadar basit. Ben satmam. Başkası satar satmaz bilmiyorum. Elimde olsaydı satmazdım. Elimde yok almam. Bu kadar basit. Aşağı düşerse mal bizim. Düşmezse kimin elinde varsa anasının ak sütü gibi helal olsun. Ya sen bu kadar kemküm yaptın. Yarın fiyat tavan yapar, tavan yapar. Arkadaşlar bununla ilgilenmiyorum. Ben fiyatla hiçbir zaman ilgilenmedim. Hiçbir zaman da ilgilenmeyeceğim. Ben değerle ilgileniyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer veriyorum. Bunu söylüyorum. Benim en büyük korkum beklentimin altında gelmesi. Yani bu on sekiz yirmi üç bekliyorum. Bunun altında bir rakam gelirse o zaman kötü olur. Ve gelmeye de devam ederse, şimdi bir çeyrek böyle geldi, ikinci çeyrek daha da bozulacaksa sıkıntı büyük olur. Onun için belli bir iskonto istemeden hiçbir şirketi almam. Buna Tüpraş da dahil. Ama Tüpraş bu noktalardan da Tüpraş'ın pahalı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ee, sevgili arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.